Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa Akgün. Bugün sizlere U E F I format diski nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle bunun için açıklamada linkini vereceğim. Rufus programını indirmemiz lazım. Rufus programını yeni bir internet sayfası açarak Rufus üç nokta on üçü indireceğiz. İndirdikten sonra programı çalıştıracağız. <clears throat> Programı açtıktan sonra en az sekiz gigabayt bir flash belleğimiz veyahut da dört gigabayt bir flash belleğimiz bize yeterli olacaktır. Flash belleğimizi taktıktan sonra flash belleğimizi taktıktan sonra I S O dosyamızı Rufus'a I S O dosyamızı eklememiz lazım. Bunun için de seç işaretine tıklıyoruz. Açılan sayfada I S O dosyamız neredeyse onu açmamız lazım. Benim I S O dosyam burada, H yedeklerin içerisinde. Burada imajlarımız Windows on yükleyeceksiniz mecburen. Windows onu seçiyoruz. Bu M B R olursa eski tip BIOS'lar için bunun G B T olması lazım. U E F I mod. G S M yok yani, e, eski tip BIOS menüler için yok. Yeni tipler için U E F I olması lazım bunun. Daha sonra başlat diyeceğiz. Burada uyarı verecek. Bunu sileceğim diyecek. Sil diyeceksiniz. Burada şu anda disk bölümlendirme, biçimlendirme yapılıyor. Gördüğünüz gibi, e, yazma işlemi tamamlanmak üzere. Bu yazma işlemi bittikten sonra burası hazır başlat yazan yerde hazır yazacak. Hazır yazdıktan sonra U E F I flash diskiniz hazır olmuş olacak. Yani U E F I olmasının nedeni yeni nesil BIOS'larda normal eski BIOS'lar olduğu gibi normal bir flashla yazdıramazsınız. Muhakkak U E F I olması lazım. Bunun için de Rufus'u kurduktan sonra G P T'yi seçeceksiniz. Direkt G P T'yi seçtikten sonra direkt başlat diyeceksiniz. Flash'ınızı yazmaya başlayacak. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone, abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Herkese iyi günler. Teşekkür ederim.